Bıçağımız uzun olduğu için arkadaşlar altına <clears throat> esnemesini engellemek için şöyle bir parça koydum arkadaşlar. Yoksa bu esner. Esnemesin diye de altına böyle bir parça koydum. Evet, tamamdır arkadaşlar. Perdah yaparken şöyle kafa lambası kullanıyorum arkadaşlar. Bu iyi oluyor. Bu bıçağı perdah yaparken çizikleri fark etmemi sağlıyor. Bu şekilde <clears throat> hiçbir şekilde gözden kaçırmıyorsunuz. Bir önceki perdahtan kalan bir çizik gözünüzden kaçmıyor. İyi oluyor. Tavsiye ederim. Kullanırsanız iyi olur. Bıçağın diğer yüzünü perdahlarken perdah yaptığım tarafa bir bant yapıştırıyorum arkadaşlar. Perdahım bozulmasın diye. Bıçağımız ısıl işleme hazır arkadaşlar bu şekilde. Güzel bir bıçak olacak. Vanax.
Şimdi bıçağımızı ısıl işleme göndereceğim. Şimdi birinci bölümü yayınlayacağım. Kabza yapımıyla da ikinci bölümü yayınlayacağım. Hem uzun olmasın. Bu şekilde yapacağız arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Kabza yapımıyla ikinci bölümümüzde görüşmek üzere arkadaşlar.